Türkiye'nin Sağlık Temalı Devlet Üniversitesi, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bilgilendirme kahvaltısı programına hoş geldiniz. Bugün burada siz değerli medya emekçilerine üniversitemizin çalışmalarını anlatmaktan büyük mutluluk duyacağız.
Sayın Başkanım, değerli basın mensuplarımız, değerli çalışma arkadaşlarım, öncelikli olarak davetimizi kırmadığınız için, buraya teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi hem şahsım adına hem de kurumum adına saygıyla selamlıyorum.